Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne yekulûne Rabbena innena âmennâ feğfir lenâ zunûbenâ ve qinâ azâben-nâr. Es-sâbirîne ve's-sâdikîne vel-kânitîne vel-münfikîne vel-müstağfirîne bil-eshâr. Şehidallahu ennehu la ilahe illâ hu vel vel melâiketi ve ulul ilmi gâimen bil kıst. Ulaike huvel azizül hakim. İnned dîne indallâhil İslam ve mahtelefellezîne utul kitâbe illâ min ba'di mâ câehum beynehum femen yekfirullâhi fe innallâhe seri'ül hisâb. Sadakallâhul azîm. Subhaneke rabbike rabbil izzeti ammâ yasifûn ve selamun alel murselîn velhamdülillahi rabbil âlemin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil âlemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratel mustakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Allah'ım şu okumuş olduğum Kur'an'ımın sevabını öncelikle Adem atamızın ruhunla beraber bizim peygamberimiz, sevgili peygamberimiz, aziz, te, aziz, temiz, temiz ruhunla beraber, hocalarımızın, kalfalarımızın, şehit ve şühedelerimizin ruhlarıyla beraber, mağripten meşrip arasında yatan ehli iman din kardeşlerimizin <coughs> nesili kesilmiş, kimsesi kalmamış, boynu bükük, bükük, tutamadım kendimi. Boynu bükük, bize Kur'an okuveren yok mu diyenlerin geçmişlerimizin ruhlarıyla beraber, bu haneden, bu köyden geçen bütün Müslüman kardeşlerimizin ruhlarından beraber, dedelerimizin, ebelerimizin, annemin, babamın, kardeşlerimin, yediden yetmişe hısım akrabalarımın ruhlarından beraber, hocalarımızın, şehit ve şühedalarımızın ruhlarından beraber, Allah'ım bağışladım, ben hediye ettim, sen taksim et. Allah'ım azabı olan varsa azabını kaldırıver ya Rabbi. Dualarımızı kabul et ya Rabbi. Kusurlarımızı affet ya Rabbi. İlla el Fatiha.